Evet, e, Profesör Doktor Veysel Ulusoy'la beraberiz. ENAG Grup Başkanı, aynı zamanda İstanbul Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Umarım sizler de iyisinizdir.
İyiyiz hocam, heyecanlıyız şu anda. E, voleybol bayan milli takımımız e, maç yapıyor Sırbistan'da. Acayip güçlü bir rakipleri var ama bizim e, takımımız da bence dünyanın en iyi takımı. E, üçüncü seti aldılar. Bu maç bayağı bir dokuzu geçer gibi düşünüyorum. Ama bir taraftan maçı izleyemiyorum. İnanabiliyor musunuz? Heyecandan maçı izleyemiyorum. Arkadaşlarım <laughs> skor yazıyor bana şu anda.
İnanın biz de kapattık e, ama bu seviye bile inanılmaz bir seviye bizim için.
Müthiş.
Kendilerini kanıtladılar. Tebrik ediyorum. Yani sonuç ne olursa olsun hiç önemi yok ki bizim için. Ama tabii ki şampiyonluk hakları fakat olmasa da olur.
Cumhuriyet'in
Hiç sorun değil.
Cumhuriyet'in kadınları e, ve bu anda hakikaten yani bu dönemde çok ihtiyacımız vardı bu güzel haberlere. İnanın onları onları bu halde görmek bile beni vatandaş olarak acayip mutlu ediyor.
Çok, çok.
Yani ne güzel bir ülke bırakmış bize ki kadınlarımız bugün e, özellikle görme engelli sporcularımız da Paraolimpik'te e, ben de bilmiyordum. Pal, Pal diyorlar. Pal Mal mı diyorlar. Öyle bir değişik ismi var onun. E, altın madalyayı aldık. E, Amerika'yı yendik dokuz iki. İnanılmaz güzel. Orada da bayan milli takımımız başarılı oldu. Yani bu güzellikler arasında cep delik, cepken delik. Büyüdük de nasıl büyüdük? Kimler büyüdü? Bu ne menen bir büyümedir. Akılsız arıl gibi değil. Hep derslerde iktisat hocalarımız söylerdi işte atıyorum yüzde on dokuz enflasyon, işte yüzde yirmi bir büyüme rakamı, topla yüzde kırk. Ya benim gelirim yüzde kırk arttı mı diye düşünüyorum ama artış martış yok. Geçen kışlık e, barbunya alalım diye çıktık. otuz sekiz lira olmuş barbunya. Yani kışlık barbunya bile alamadık. Yani öyle enteresan. Salatalık bu arada hıyar bir numarada. E, hıyarlık bu dönemde işe mi yarıyor, yaramıyor mu bilmiyorum ama ciddi böyle vergi indirimleri falan var. Enteresan böyle. Ne diyeceğim de bilemiyorum. Böyle kelimeler düğümleniyor. İsterseniz enflasyonla başlayalım sıcağı sıcağına. Enflasyon rakamı faizin üzerine çıktı arkadaşlar. Bakalım hocamız ne diyecek?
Ee, yani diğer anlamıyla faizler negatif alana girdi. Ee, hele hele bir de net olarak elde ettiğimiz şey daha da negatif alana indi.
Ya
Yani dolayısıyla tasarruf sahibi olarak e, mevduatın bankalara yönelmesi şu noktada durdu. E, temel olarak e, yani yükseklerde bir denge var. E, faiz e, enflasyon dengesi on dokuzlarda. Dünyada zannedersem ilk ondayız bu konuda. Yani verilerle e, seyircilerimizi boğmak istemiyorum ama e, şu dönemde yüzde yirmi enflasyona ki bu resmi veriler sahip bir ülkenin e, Başka bir şeyleri ele alması, bütün ikilikleri, e, karşıtlıkları bırakıp e, hızlı bir şekilde birlikteliğe, tarımda olsun, gıda enflasyonunda olsun, diğer alanda e, ulaşması, ulaştırması gerekiyor topluma. Ama biz siyasi olarak zaten her gün e, ortamı geriyoruz. Belki de siyasetin e, karı oradan geliyor. Yani hani e, enflasyonuyla ne bileyim e, getirisini düşündüğümüzde siyasetin karı oradan geliyor. Fakat şu bir gerçek ki Merkez Bankası üzerinde inanılmaz bir stres var. Bugünlerde zannedersem Para Piyasası Kurulu'ndaki arkadaşlar, Şahap Bey dahil olmak üzere akşam ışıkları açık bırakmak zorundalar. Ta ki para kurulu e, toplanana kadar, zannedersem ayın yirmi üçünde toplanacaklar. E, ama e, gerçek olan bir şey, o da yapışkan bir enflasyona sahibiz artık Sami Bey. Yapışkan kalıcı yüzde dörtlerin üzerinde aylık. Bu ister üfe olsun ister tüfe olsun. Gerçek olan bir şey var ki hiper enflasyona doğru giden bir temeli atıyoruz. Çok dikkat etmemiz lazım. Hala geri dönüşü mevcut bir temel bu. O temeli yıkabiliriz. Ve enflasyonu yüzde ikilerde, yüzde birlerde, bir buçuklarda aylık e, tabana getirebiliriz. Ama böyle bir şeyi ben e, böyle bir eforu göremiyorum. Biliyorsunuz e, enflasyon kurulu ya da fiyat denetleme kurulu neyse yeni kurulan e, e, ma, e, Merkez Bankası dışında yeni kurulan e, kurulda toplantılar geçen ayın sonunda oldu. Enflasyon şöyle akademik olarak konuşuldu bildiğim kadarıyla. Klasik orta vadeli programların programlarda ne yapılması gerektiği konuşuldu. Ama örneğin e, devletin tarıma, e, tarlaya girip ortak maliyetleri ortak olması konuşulmadı. Yani fiziki olarak bir şey konuşulmadı. E, Türkiye artık masa başında çıkıp tarlaya, ne bileyim meydana, fabrikaya girmesi gerekiyor. Türkiye'den kastım e, o kravatlı arkadaşların e, beyaz gömlekli, gerçi siz de öylesiniz hemen hemen ama e, alana girmesi e, ve biraz e, güneş yanığıyla karşılaşması gerekiyor. Biz bunu göremiyoruz. Çünkü enflasyon masada başında kesinlikle düşmez. Yani efendim işte o toplantılarda söylenenlere biraz da gülerek hani ironi olarak yaklaşıyorum. İşte erken uyarı sistemini kuracağız. Nereye kuracaksınız? Tarlaya mı? Nedir yani? Oraya kamera mı kuracaksınız? Ya da e, mazotlara, e, benzinlere zam geliyor. Erken uyarı sistemi mi? Zaten zammı yapan biziz. Düğmeye basan biziz. Uyarı yapan biziz. E, sistemini kurup kendi kendimizi kontrol edeceğiz. Yani o kadar afaki, o kadar gülünç, ekonomik teoriyle hiç uyuşmayan, sokakla hiç bağdaşmayan bir süreci yaşıyoruz. E, ben size söylüyorum.
E, bu programın da e, ne bileyim e, isterseniz başlığı olsun ya da ana e, yapısı olsun. Hiperenflasyona giden e, harçları e, kardık e, ve temele doldurduk. O temeli tekrar e, e, baştan yaratma e, olasılığımız şu anda var.
Aa, evet.
E, yaparsak yaptık, yapmazsak dünyanın en fazla enflasyona sahip ülkesi olma yolunda gidiyoruz, haberimiz olsun.
Şimdi e, bu e, bizim programımızı sıkı takip eden üstadlarımız da var. Hakikaten çok kaliteli bir izleyicimiz var. Ben hepsi birbirinden kıymetli.
Eminim.
Bütün eleştirileri de kabul ediyorum. Ama bizim kanalımıza çıkan ekonomist arkadaşlar bu ay enflasyonun yüksek çıkmayacağını söylemişlerdi genel olarak. Yıl sonu daha yani bu herhalde yüzde on dokuz civarı olacak, geçmeyecek diye demişlerdi. Bir tek ben demiştim bu ay enflasyon yüksek çıkacak diye. Bunu da buradan belirteyim. Tabii herkesin görüşü kendine. Ama bu arada tabii hocam sahada olmak çok başka bir şey. Yani şu son bir ay içerisinde sekiz tane e, Anadolu şehrini dolaştım pandemiye rağmen. Oradaki organize sanayi bölgelerine gittim. Evet, sanayide bir büyüme var ama bu kaliteli bir büyüme mi? Bu da çok tartışılır. Tarım alanlarındaki büyümeye baktım yüzde iki. Yüzde iki büyümeyle yani çarşıya pazara çıkıyorsunuz. Yani hakikaten çok çok garip fiyatlar var. Bir kalıp peynir olmuş elli lira en kötüsü. Yani ortalamadan bahsediyorum. Ben geçen bu sene Ocak ayında domates Haziran'da on iki on üç lira olacak dedim. Herkes bana gülüyordu. İşte domates on iki on üç lira olmuş. Yani salçalık domates almaya bile gittiğiniz zaman altı yedi lira o kalın kabuklu küçük domatesler.
Evet.
Yani hakikaten çarşı pazar öyle söylemiyor. Kim zengin, bak kim büyüdü? Baktığımız zaman kim zenginleşti diye bakıyorum. Ben zenginleşmemişim yani. Ki ben hani orta halli bir ailedeyim şu an.
Aslında Sami Bey aslında şöyle de var. Şimdi biz yüzde yirmi bir nokta yedi büyüdüğümüzü zannediyoruz. Aslında yalancı bir büyüme bu. Hani baz etkisi diyerek ben e, teorik bazda açıklamak istemiyorum.
Hı hı.
E, mevsimden, takvimden ve bir de siyasetten arındırdığınızda verileri Türkiye ekonomisinin son beş yılda sıfır büyüdüğünü söylüyorum ben. Bakın sıfır büyüdüğünü, eksiği söylemiyorum. Sıfır büyüdüğünü söylüyorum.
Tabii.
Neye göre söylüyorum bunu? E, basitçe anlatayım ben isterseniz. Şimdi bir üretimin, üretim yapısının esas itibariyle iki tane girdisi var. Hani biz istatistikte hep sağlama yaparız ya, acaba doğru mu değil mi diye veriler.
Hı hı.
Ee, üretimin e, karşı tarafı girdilerdir. Yani girdiler sermaye ve istihdam. Başka bir şey yok. Teknoloji zaten kısa dönemde değişmez. İstihdama baktığımızda pandemide yüzde otuzlara varan bir e, istihdam kaybı var. Bakın işsizlik de demiyorum, istihdam kaybı var. yirmi dokuz milyondan biz yirmi milyona düşmüşüz ve yaklaşık beş ay geçen e, yılın bu döneminde beş ay yirmi milyon kişiyle e, e, iş yerinde çalışmışız. Bu TÜİK'in verileri. Bakın gidin e, Nisan, Mayıs, Haziran verilerine e, iş yerinde olan e, fabrika işte ve benzeri iş yerlerinde yirmi milyon kişi var. O da bile doğru değil aslında. Çünkü pandemide tamamen kapandık biz biliyorsunuz. Şimdi istihdamda yüzde otuzun düşüş, düşüş olduğu bir dönemde Sermaye stokunun hiç büyümediği. Bakın mesela sanayi verilerine bakın. TÜİK'in yine son ben otuz altı kırk iki aya baktım sabahleyin. Ee, iki bin on sekizin başından bu zamana kadar ay, yıllık ortalama yarım puan büyümüşüz. Yüzde yarım. Yarım puan sanayide büyürse ki bu yalancı büyüme, onu da biliyorum. Çünkü e, iki bin sekize göre işte iki bin on dokuzda büyüdük gözüküyoruz falan ama yalan çünkü ortalamayı alıyoruz. E, onu aldığımızda sermaye yapısındaki zayıflık, istihdamdaki çöküşü ele aldığımızda üretimin artması için tek etken vardı. O da inanılmaz derecede teknolojik gelişmeyi sağlamaktı bu üç yılda. Zaten biz karnımızı doyuramıyoruz. Teknolojik gelişmeyi nasıl sağladık onu bilmiyorum. Dolayısıyla e, son beş yılda isteyen kişiyle istedikleri masada, istedikleri e, metodolojiyle tartışırım ben bunu. Türkiye büyümedi. Küçüldüğü tarafı söylemiyorum. Bakın Türkiye büyümedi. Büyüyemez. Bunu bana kimse açıklayamaz. Bir, bu birinci nokta. İkinci nokta Sami Bey, biraz önce söylediniz ya, bir arkadaş grubumuz var. Ben tabii onları çok değerli buluyorum. Yani bu ekonomistler, enflasyon danışılan ekonomistler, kim olduklarını bilmiyorum. Kurumları bazen yazıyor. Bir gün sizin e, programınızda ya da ortak bir masada onlarla görüşmek istiyorum. Yüz yüze, karşı karşıya, mimiklerimizle beraber onlarla ekonomi, enflasyonu nasıl tahmin ettiklerini, subjektif bir tahmin mi, istatistiki bir modelle mi tahmin, yoksa siyasetten arındırılmamış bir mekanizmayla baskıcı bir tahmin mi görmek istiyorum. Onların gözüne baka baka bunu söyleyeceğim ama. Yani çünkü bakın ENAG yedi milyon veriyle aylık enflasyonu hesaplıyor. Daha bir gün kimse tutup da ENAG'a bir fikir sormadı. İşte burada bir grup var. E, enflasyonu tahmin etti demiyorum. Enflasyonu hesapladı diyorum. Hesapladı diyorum. Bakın istatistik hata da sıfır. Hesapladı diyorum. Ve arkadaşlar yana yana kendi tahminlerini hem de inanılmaz şekilde siyasetin etkisiyle söylenilmiş bir tahmini empoze ederek halkı yanıltıyorlar. Bakın halkı yanıltıyorlar. Bu da suç olmasa bile kabahattir. Ekonomik bir kabahattir, bunu söylüyorum.
Peki hocam, ENAG, ENAG'ın e, tahmini neydi bu ayki enflasyonla ilgili?
Hesabımız, tahmin yapmıyoruz, hesap. İnanır mısınız hesap?
Hesap.
Evet, evet, her gün.
Tabii hesap. Bakın bu o çok çok doğru bir kelime. Bunu bunu özellikle sordum hocam. Çünkü siz tahmin yapmıyorsunuz, hesap yapıyorsunuz, ölçümlüyorsunuz.
E, biz e, Ağustos otuz bir gece yarısı itibariyle ENAG e, büyük bir toplantıdan sonra dört nokta sıfır altı hesapladı. Yine yaklaşık yedi milyon veriyle bu kira olsun, işte lokanta, oteller, patlıcan, domates, sebze, meyve ve benzeri. En büyük e, enflasyon grubu bu ay e, oteller ve lokantalarda oldu.
Ben orada e, yani TÜİK'in e, tekrar o kaleme bakmasını rica edeceğim. Çünkü oteller ve lokantalar grubu doğal olarak belki de e, turizmden etkilenmiş bir yapıda hizmetler sektöründe yüzde on ikileri geçmesi zaten ağırlığı itibariyle enflasyonda inanılmaz bir e, yükselişe neden olacaktı. Orada bir hata olduğu fikrindeyim en azından onların grubunda. Arkasından meyve ve sebzede yüzde sekizin üzerinde, bu da çok yani aslında belki ENAG'a da gülünecek bir veridir. Çünkü biliyoruz, biraz önce söylediniz, bir meyvenin kilosu artık yirmi liradan aşağı değildir. Örneğin bugün e, Ödemiş'te e, manavcı bir e, takipçimiz var bizim. Siz de takip ediyor İlyas Bey, İlkay Bey pardon. E, bugün iki üç sayfa kendi el yazısıyla e, gönderdiği e, üretim maliyetlerini e, izledim ben. İşte bahçelerde kullanılan e, böcek, e, tırtıl ve benzeri ilaçları, gübre ve benzeri geçen yıla göre, hatta son yedi aya göre yüzde yüzlere varan zamların oluştuğunu gördük biz. Ya doğal olarak bunlar gıdada enflasyonu besleyen, e, enflasyonu sürekli kılan etmenler. Yani düşünebiliyor musunuz? Yaz ayında biz son yirmi beş yılın veya son yirmi yılın en büyük, en yüksek gıda enflasyonunu yaşadık. Düşmesi, hatta negatif alana gelmesi gereken gıda enflasyonunun, dezenflasyon yaratması gereken gıda enflasyonunu biz yüzde sekizlerde gördük her ay. Yani toplamda yüzde yirmi beş otuz zaten iki üç ayda gördük. Bu, bu, bu inanılmaz bir rakam, inanılmaz bir veri. Hele bir de kalıcı olması tabii insanı üzen bir, bir yapı oluşturuyor Sami Bey.
Yani çok çok acı bir şey bu ya. Ben e, memleketime gittim Isparta'ya hocam. İnanın dönüşümü pazar olduğu, pazarın kurulduğu güne denk getirdim. Pazara gittim, domates aldım, salatalık aldım, meyve aldım. Yani İstanbul'da yok mu bunlar? Var ama inanın o kadar büyük bir fark var ki bu. Yani akıl alır gibi değil.
Ya.
Yani üç katı ya. Yani iki katı da değil. Üç katı falan fark var hocam. Yani orada on iki on üç liraya bezelye, işte bar-, barbunya almıştım. Buraya geldim otuz sekiz lira barbunya, ne demek ya?
Bir e, lafınızı balla keserek araya gireyim. Fiyat seviyesindeki farklılıklar hayat pahalılığının bir göstergesi.
Evet.
Ama orada da Isparta'da da gıda enflasyonu yine aynı oranda.
Evet hocam.
Bir de üzerine hayat pahalılığı yiyoruz yani biz.
Onlar da aynı şekilde aynı şeyden şikayetçiler. Dedim ki İstanbul'a göre burası gene ucuz. Onlar da pahalı buluyorlar oranın şartlarına göre baktığınız zaman.
Tabii, tabii, tabii. Yani bu da aslında bizim enflasyon verileriyle ya da oranıyla fiyat pahalılığını yani, yani fiyat seviyesini ayrı kefelerde incelememiz gerektiğini gösteriyor. Bir yanda fiyat pahalılığı altında eziliyoruz. Gelirimiz yok çünkü daha da eziliyoruz. Bir yanda da yüksek enflasyonla çırpınıyoruz. Yani boğuşuyoruz daha doğrusu. O da o da ayrı bir mekanizma yani.
Şimdi bu şartlar altında tabii e, nasıl çözülecek diye baktığınız zaman yine tarımı desteklemek yerine ithalatı seçiyorlar. Ama bu defa ithalat da pahalı.
Yani ithalat da yapamaz duruma geliyor şimdi.
Yani e, tartışalım. Örneğin bakın geçen yıldan beri, hatta iki yıldan beri ben e, devamlı aynı tweet atıyorum. Hububat stokumuz ne kadar diye. Hububat stokumuz ne kadar diye. Bunu Şubat'tan itibaren anlatmaya başlıyorum. Ta ki Ekim'e kadar sürüyor. Ondan sonra bir devir daha başlıyor. E, ilk defa Türkiye ekonomisi ürettiği kadar buğday ithal edecek seviyeye geldi. Bakın ürettiği kadar.
Yazık, yazık.
Genelde biz ne bileyim yirmi milyon ton buğday üretirdik. Bazen yirmi bir, bazen on dokuz duruma göre. Ve yedi sekiz, yok altı milyon ton da ithal ederdik. Hani makarna ve benzeri için kaliteli buğday doğaldır. Ee, aslında doğal değildir ama hadi onu doğal hale getirdik biz. İlk defa Türkiye'de yaklaşık on altı milyon ton e, e, buğday üretimimiz oldu bu yıl. Tahmini ama daha Tarım Bakanlığı vermedi ama ben biliyorum. Biliyorum derken Amerikan e, e, Tarım Bakanlığı'nın işte göstergeleri belli yani.
Verileri.
Yani ekonometrik modellere tahmin ediyorlar. E, ve bir o kadar da ithalatımız var bu yıl. Fazla değilse. Bir o kadar da on altı milyon ton. Bu inanılmaz bir şey. Yani şu anda e, bildiğim kadarıyla buğdayın tonu üç yüz dolar civarında. E, F O B yani hani e, e, sifte değil, onun maliyetini de ödüyoruz. E, ama ama fotoğraf gittikçe kötüye gidiyor. Yani bunun yerine konulması gerekirken biz hala ithalata e, zemin.
Bir sevgili kardeşimiz demiş ki ben İç Anadolu'da yaşıyorum. yirmi yıl önce lahana, kabak, pırasa ekili tüm arsalarda şimdi on beş katlı apartmanlar var.
Yüzümüz kızarsın. Ne diyelim?
Yani yaş ortalaması hocam elli beş olmuş tarımda. yüzde iki olmuş oradaki e, büyüme. Gençler şehire gelmiş, tarım yapmıyor. Biz bugün kimi suçluyoruz? Marketleri suçluyoruz. Hocam bir şey söyleyeceğim. Sen de şimdi benim gibi çiftçi çocuğusun, o yüzden bilirsin onu. Ee, mesela Ekim ayı, niye Ekim ayı derdim ben babama? Oğlum derdi, Ekim ayında ekim yapılır. Ne ekerler baba derdim. Soğanla patates ekerler derdi. Şimdi Ekim ayında ekilen, yani soğan ve patatesi zannediyor ki vatandaş her ay ekilen ve her ay ürün veren bir ürün. Soğan patates.
Hatta belki de ağaçta ağaçta topluyorsun zannediyordum. Çünkü fiziki olarak devlet de gitmiyor.
Hocam şimdi ben hakikaten şimdi şöyle bir şey diyorum. Ekim ayında soğanı patatesi ekiyorsunuz. Sonra bu çıkıyor. Sonra onu soğuk hava deposuna koyuyorsunuz ki bütün yıl satabilirsiniz. Yani millet zannediyor ki bu stoklanıyor. Ya bu stoklanmıyor ki. Bu zaten orada kalmak zorunda.
Stoklanıyor. Halkın geleceği için stoklanıyor.
Halkın geleceği için stok. Buraları basıyorlar da insanlara dağıtıyorlar. Nasıl bir algıdır bu ya? Yani
Ah, ah Sami Bey, yani siyasetten arındırılmış bir tarıma ihtiyacımız var. Siyasetten arındırılmış verilere ihtiyacımız var.
ah
Siyaset, siyasetçilerin olmadığı bir dünyaya ihtiyacımız var. Benim kafamdaki e, ülkenin e, yönetimi sadece yapay zeka ile olacak bir yönetim. Başka da bir şey değil. Çünkü onları beslemek zorunda değiliz biz.
Keşke böyle bir dijital parti olsa da dijital parti üzerinden.
Olacak, olacak.
Oraya doğru gidiyor değil mi hocam?
Hepsi olacak.
Herkesin şeffaf olarak bütün bireylerin oy kullandığı ve dijital olarak belki on saniye içinde genel başkanı ya da vekillerini seçtiği, ülkenin liderini seçtiği bir döneme gitsek şeffaf bir Türkiye. Peki niye marketleri suçluyor hocam hala? Hani bu bir suçlu arıyoruz ya şimdi.
Ee, orada aslında esaslı bir konu var. Ee, şimdi marketlerde e, Nash oyun dengesi var. Yani ne demek bu? Oyun teorisine göre uygulanmış stratejiler uyguluyor marketler. Temelde Türkiye'deki marketler iki gruba ayrılmış ve her birinin derneği var. Yani bunlar e, üçlü bir grup, dörtlü bir grup, diğerlerde kalanlar yöresel ve işte e, ne bileyim Türkiye'ye yayılmış büyük marketler. Benim öngörüm şu, e, hani İngilizce'de de fiyat fixing diyoruz ya, e, fiyatı sabitleme e, suçu işleniyor orada. Suçunu özellikle kullandım ben. Yani bir masada oturulup fiyatımız bu olsun demek inanılmaz derecede suçtur. Ben size bir anımı anlatayım. Daha doğrusu bir olayı anlatayım isterseniz bir dakikada. İşte Syracuse Üniversitesi'nde o dönem okurken doksanlı yılların ortasında e, Orta e, Amerika ile Boston arasındaki e, uçuş e, hattında iki tane uçak şirketinin C E O'su gizli olarak konuşuyor telefonda. Yani ayarlayalım, sen buraya uçma, ben buraya uçalım. Pazartesileri ben alayım, çarşambaya kadar ben götüreyim. İşte bir, yani anlaşıp fiyatları ortak bir şekilde yükseltmeyi planlıyorlar. Ee, ve başarıyorlar da, fakat e, sonuç hüsran oluyor. Zira e, telefonun öbür ucunda F B I e, bunları dinliyor. Yani Federal Bureau e, Investigation Bürosu daha doğrusu. Yani bizim M I T bunları dinliyor. Ve yaklaşık olarak e, yanlış hatırlamıyorsam üçer milyar dolar ceza geldi. Fiyat anlaşmasından dolayı. Bunu nereye getirdiğimi siz çok iyi biliyorsunuz. E, dernekler e, her zaman kendi çıkarı uğruna başkasının aleyhine faaliyette bulunurlar. E, aslında temel olarak bildiğimiz dernekler değildir bunlar ama hani böyle e, rekabeti önleyici, fiyatı ayarlayıcı dernekler böyle. Ben bunun Türkiye'de bir problem olduğunu düşünüyorum. Bunun kırılması gerektiğini düşünüyorum. Zira biraz önce söylediğiniz hayat pahalılığını yaratan en büyük etmenlerden bir tanesi e, bu süreçtir. Yani dernekleşip fiyatları fiksleme, sabitleme aşamasını yapan. Enflasyonda da temel yaklaşım oradadır. Yani biraz önce salatalık fiyatlarını söylediniz. Bizim köyde de üretilir. İstersek bütün, gerçi biz, bizim köylerde bütün ürünler üretilebilir ama bu dönemde e, böyle e, yörep dediğimiz e, eğimi biraz fazla olan e, bölgeler, e, bölümlere e, maliyeti az olduğu için e, salatalık ekmişler ve inanılmaz derecede. Şu anda elli kırk kuruş, yani kilosu kırk kuruş elli kuruş.
Of.
Ama biz on liradan aşağı yiyemiyoruz değil mi şu noktada bile?
Evet, yiyemiyoruz.
Yani daha dün konuştum ben öyle. Sebebini sadece ulaşıma, sadece mazot fiyatlarına, sadece e, kiralara ve benzeri e, getirmeyelim.
Değil, değil, değil.
Açıklamış oldum sebebinde.
Çok sebebini açıkladınız. Hocam çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Veysel Ulusoy. Yani kanalımızın başından beri bizimle berabersiniz. Ben onur duyuyorum yani sizinle program yaparken. Hem öğreniyorum hem de böyle çok keyif alıyorum. Bir de aynı dili konuşuyoruz.
Estağfurullah.
Şimdi hocam o zaman şöyle bitireyim müsaade ederseniz.
Estağfurullah.
Ee, bizde dernekler toplumu ya da sendikalar toplumu kontrol etmek amacıyla kuruluyor ve bence birileri tarafından da gerçekten iyi kullanılıyor. O yüzden böyle gençlerin, özellikle Z kuşağının internetten dijital olarak böyle başsız yaptıkları e, topluluklar ve faaliyetler bence çok daha faydalı. Dünya Yeşiller grubunu bile böyle olduğunu düşünüyorum. Hatta Türkiye'de Etik ve İtibar Derneği var. Çok komik bulmuştum ben ilk duyduğumda. Yani ihtiyaçtan dolayı oluşur değil mi bu dernekler? <laughs> Yani demek ki Türkiye'de etik ve itibar sorunu var ki bir dernek oluşturulmuş.
Öyle, öyle beklenir.
Yani bu ne acı, yani ne utanılacak bir durum. Çok acayip bir şey. Çok sohbet, çok zaman kaldırır. Hocam inşallah en kısa zamanda özletmeyin kendinizi. Arada da görüşelim.
Seve seve, seve seve.
Saygılar. Sağ takipte kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar efendim. Sağ olun.